Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane poğaçası tadında tereyağlı nefis bir peynirli poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten şekli de o kadar şirin oldu ki kahvaltılarınızın, hafta sonlarınızın vazgeçilmezi olacak güzel bir tarif oldu diyorum. Şimdi hemen bu yumuşacık poğaçanın yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabımızın içine bir su bardağı ılık süt ilave ediyoruz. Burada sütün ılıklığı o kadar önemli ki biraz sıcak veya biraz da soğuk olmasın, tam ılık olsun. Bir yemek kaşığı kuru maya, eğer kuru mayanız yoksa yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı şeker ilave edip şimdi bu üç malzemeyi şöyle bir karıştırıp mayamızın daha iyi etkileşmesi için on on beş dakika kabarması için bekletmemiz gerekiyor. Ön mayalandırma dediğimiz bu aşamayı yapmanız hamurunuzun iyi kabarmasını, daha güzel olmasını sağlar. Şimdi hemen diğer malzemelerle devam edelim. iki adet yumurtanın birinin sarısını ayırdık. Diğerlerini e, ekliyoruz hemen harcımızın içine. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da e, eritilmiş tereyağı, soğuk olsun, mümkünse soğumuş olsun. Eğer tereyağı kullanamayacaksanız margarin de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. Şimdi bu malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. İyice birbirine karıştığından emin olduktan sonra un eklemeye başlayacağız. Bu aşamada acele etmeyin. Çünkü özellikle yumurtanın iyice dağılması gerekiyor. Evet, şimdi hemen una geçebilirim. Ee, artık malzemelerim iyice dağıldı. Yaklaşık altı altı buçuk su bardağı un kullandım ama her e, tarifimde söylediğim gibi un oranı kesinlikle değişir. Yumurtalara göre, bardağa göre değişir. O yüzden lütfen ele yapışmayacak e, kulak memesi kıvamında bir hamur olana kadar unu yanınızdan ayırmayın ve kademeli olarak ekleyin. Yavaş yavaş ekleyin. Ben de öyle yapıyorum zaten. Şimdi önce kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Hamur haline geldikten sonra ellerimle güzelce yoğuracağım hamuru. Tam altı su bardağı un var şu anda ama bu yeterli gelmedi. Bir yarım bardak civarında daha un ilave ettim. Siz de bu gidişata göre devam edebilirsiniz. Hamurun videodaki kıvamına bakarak. Evet, özellikle mayalı hamurlar yoğururken böyle küçücük dar kapların içinde yoğurmaya çalışmayın. Çok iyi bir sonuç elde edemeyeceksiniz. Mutlaka geniş bir masanın bir zeminin üzerine alıp güzelce yoğurun ki hamurunuz güzel özdeşleşip çabucak mayasını alsın ve güzel e, kabarsın. Pişerken de bu size kolaylık sağlayacak.
Ben de aynen öyle geniş bir zemine aldım. Hamuru yoğurmaya, hafiften un serperek yoğurmaya devam ediyorum. Dikkat edin, çok da katı olmasın. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olsun. Sert olmasın. Burada da un katarken çok sertleştirmeyin hamuru. Gerçekten hamurun görüntüsünden de belli. Tereyağı o kadar lezzet verdi ki. Şimdi hemen dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saat kırk dakika civarında bir mayalanma süresi var. Evet, e, yarım saat kırk dakika beklettik. Şimdi cevizden birazcık büyük parçalara ayırıyoruz hamurlarımızı. Ondan sonra hemen peynirini ilave edip, e, yapımına başlayacağız. Evet, videomu izliyorsanız hiçbir ücret ödemeden yepyeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmadan geçmeyin lütfen. Eminim bu poğaçadan da çok memnun kalacaksınız. Şimdi küçük parçalara ayırdım. Üzerini kapatıp ben yavaş yavaş tek tek alıp yapmaya başlarken diğer hamurlarımız kurumasın bu arada. O zaman hiçbir şeye benzemez. Ziyan olur hamurunuz. Kurutmamaya çalışın. Üzeri kabuklanmasın. Hemen bir tane e, aldım. Oklavayla açıyorum ben. Eğer e, oklavayla uğraşmak istemiyorsanız ellerinizle bastırıp da açabilirsiniz. Zaten hamur yumuşacık ama ben daha düz istediğim için böyle yaptım. Şimdi yaklaşık yüz elli iki yüz gram beyaz peynir, içerisine bir çay bardağı da e, kaşar rendeledim. İsterseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Böyle bu şekilde kapatıyorum. Burada iyice kapandığından emin olun ki pişerken akmasın. Bu da kötü olur. Hem de peyniri içinden çıkmış olur tepsinin içine. Tersini çeviriyoruz. Ters kısmını kullanacağız. Kapattığımız kısmı alta getireceğiz. Evet, yine dilediğimiz kadar peynir ilave edip güzelce kapatıp tersini çevirip fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Dediğim gibi burada sıkıca kapatmanız gerekiyor peynirlerinizin akmaması için. Zaten içinde de kaşar var. O kadar güzel eridi ve o kadar güzel pişti ki mutlaka deneyin. Bana güvenin bu tarifimde. Evet, güzelce kapattım. Hemen fırın tepsime yerleştireceğim. Bu arada diğer e, hamurlarım da mayalanıyor. Bir taraftan kabarmaya devam ediyor. Biz de e, yapmaya devam ediyoruz. Tam bir tepsi kadar poğaça çıktı. Yumurta sarısımızı zaten ayırmıştık. İçerisine bir iki damla sıvı yağ gezdirelim ki yumurta sarımız daha güzel sürülsün.
Burada özellikle dikkat etmeniz gereken, yumurta sarısını ve beyazını ayırırken iyi ayırın. Yani beyazı içine karışmasın. O zaman yanar, kötü bir koku oluşturur. İyi elinizle ayırın veya başka bir şeyle güzelce sarısından ayrıldığından emin olun. Şimdi üstünün çizgilerini yapmak için işte burada püf noktası. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da un kullanıyoruz. İyice karıştıralım. Unu iyice tereyağına yedirelim. Tereyağı zaten yumuşamıştı. Yumurta sarısı sürdükten sonra tereyağlı unlu karışımımızla istediğimiz şekli veriyoruz poğaçaların üzerine. Kesinlikle yanma olmuyor. Çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Ben böyle iki tarafından iki çizgi oluşturdum. Daha iyi belli olsun çizgiler diye çok karıştırmak istemedim. Siz başka tür şekillerde kullanabilirsiniz. Bir poşetin içine sıktım. Eğer ince uçlu bir sıkma torbanız varsa bunun içine de doldurup tereyağlı unlu karışımınızı böyle poğaçalarınızın üzerine gezdirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, görüntüsü de güzel oluyor. Zaten üzerindeki tereyağı ona ayrı bir lezzet veriyor. Mutlaka deneyin. Hamur da o kadar lezzetli ve yumuşacık bir hamur oldu. Gerçekten hazır alma poğaçalar kadar güzel oldu. Üzerlerine gelişi güzel şöyle sıkıyorum. Zaten burada sıkarken de tereyağım iyice erimeye başladı. Sıkıntı oluşturuyor. O yüzden çabucak sıkmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hemen yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. yüz yetmiş beş derecelik fırında. Bu fırınınızın ayarı da değişebilir. O yüzden poğaça ayarınızı hangi ayarda pişiriyorsanız onda pişirin. Ben yüz yetmiş beş derecede yaklaşık yirmi beş dakika civarında pişirdim. Gördüğünüz gibi güzelce kızarmaya başladıktan sonra hemen alıyoruz fırından. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.